Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İnna Allah tayyibun la yakbalu illa tayyiba. Ve inna Allah Teala emara el-mu'minine bima emara bihi'l murselin. Fekâle ya eyyuhar rusulu kulû mine't-tayyibâti ve'amelû sâlihan. Ve kâle Teala ya eyyühellezîne âmenû kulû min tayyibâti mâ razaknâkum. Sümme zeker'r-racule yutîlu's-sefer eş'ase aghbar yemuddu yedeyhi ile's-semâ ya Rabbi ya Rabb mat'amuhu haram ve mat'amuhu haram ve meşrabuhu haram ve melbesuhu haram ve guziye bil haram fe enna yustecabu lizalik. Ravahu Müslim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu mübarek sözü bizlere Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu onun yoluyla geldiği için geçen hafta biz Hazreti Ebu Hureyre'den bahsettik. Tekrarda mutlaka fayda var. Hazreti Ebu Hureyre adı Abdurrahman ya da Abdullah'tır. Hicretin 7. senesinde Medine'ye gelmiş. Kendileri Medine'ye geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hayber savaşındaymış ve Hazreti Ebu Hureyre aç karınla Medine'de sufe ehli ve hadisi çok seven, ilmi çok seven biri ve öyle ön plana çıkmıştır. Hazreti Ebu Hureyre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 5374 hadis mükerrer, tekrar hadislerle beraber onun yoluyla geliyor. 5374. Tabi bu sayı Bakiye İbn-i Mahled Endelus alimi, onun yazdığı en büyük müsned kitabından alıyorlar alimler. Bakiye İbn-i Mahled, gençlerimiz Endelus deyince İspanya, İspanyolca futbolu sadece bilirler. İspanya'nın çok büyük alimleri var. Bakiye İbn-i Mahled en büyük müsned kitabını yazmış. Kendileri Bağdat'a geliyor. Bağdat'ta Ahmed İbni Hanbel, İmam Ahmed İbni Muhammed İbni Hanbel üzerinde ambargo var. Ev hapsinde tutulmuş, dışarı çıkamıyor.
Ne yapacak? Bekliyor ki Ahmed bin Hanbel'e ulaşsın. İşittiği hadisleri bir de Ahmed bin Hanbel'e arz edecek. İmam Ahmed bin Hanbel ev hapsinde. Bakiye İbn-i Mahled, bu izzetli alim, yeryüzünün en büyük alimlerden biri. Bu mütesevvilun diyorlar Arapçada. El açanlar var toplumda. Fakir fukara kisvesine bürünüyorlar. Ve o şekilde Ahmed bin Hanbel'in evine ulaşıyor. Ve kendileri kapıda çok ısrarla imamı görmek istediğini, olay Ahmed bin Hanbel'e intikal ettikten sonra Ahmed bin Hanbel izin veriyor ve kendileri onu tanıyor. Ahmed bin Hanbel'le bir anlaşma yapıyor. Günde bir sefer gelecek. Fakir fukara kisvesiyle gelecek ki yöneticilerin dikkatini çekmesin. Bu izzetli alim hadisleri Ahmed bin Hanbel'de işitmek uğruna her gün elbise, fakir fukara elbiselerini giyiyor. Kapı kapı dolaşıyor o izzetiyle. Ahmed bin Hanbel evine ulaşıyor. Gizlice evine giriyor ve Ahmed bin Hanbel ona günde bir hadis sadece söylüyor. Çünkü evin önünde de asker var. Bu şartlarda ve bu şartları iyi düşünmemiz gerekir. Bu din kolay yollarla bize ulaşmadı ey cemaat. Ve Ahmed bin Hanbel bir sene sonra, bir yıl geçtikten sonra ev hapsi kaldırılıyor. Ahmed bin Hanbel onu çok yakın öğrencisini biliyor, yakında oturuyor, oturtuyor ve ona bütün müsnedini söylüyor. Ahmed bin Hanbel müsnedinde 3700 hadis geliyor Hazreti Ebu Hureyre'den. Bakiye İbn-i Mahled'den 5374 hadis geliyor. Maalesef bu kitap kayıptır. Çok azı biliniyor. Yine Müsned Ahmed bin Hanbel'de üçte biri kayıptır. Elimizdeki müsned üçte biri kayıptır. Büyük hadis kaynağı üçte biri kayıptır. Bir gün inşallah gün ışığına çıkar. Hazreti Ebu Hureyre 59. senede, hicretin 59. senede vefat ediyor Medine'de ve geçen hafta alimlerin sözleriyle, yani İmam Şafii diyor ki "Ahfazu men ravel hadise fi dehrihi." Zamanın en büyük hafızıdır Hazreti Ebu Hureyre. İbn Ömer cenazesinde diyor ki bu Resulullah'ın sünnetini bize ezberledi. Talha ibn Ubeydullah aynen öyle söylüyor ve maalesef Hazreti Ebu Hureyre diğer sahabeler gibi adına çok fazla iftira atıldı. Bu bir gerçektir ya. Yalancılar, iftiracılar hadis senedi uyduruyorlar. Kimden işittin? Ebu Hureyre'den işittim diyor. Çünkü Ebu Hureyre'den hadisler fazla gelince Ebu Hureyre ismini ağzına almak çok kolaydır.
Yoksa Hazreti Ebu Hureyre, özellikle bütün ulema Ebu Hureyre'den gelen hadisleri diğer sahabelerin rivayetlere tercih ediyorlar. Bu tercih bölümü var hadislerde. Ebu Hureyre'den geliyorsa mutlaka o tercih nedenidir. Çünkü Ebu Hureyre hifzinde çok güçlü. Ve alimler özellikle 800 alim Ebu Hureyre'den hadis işitmiş. İmam Buhari sözüdür. Ve böyle bizlere bu hadisi yine İmam Ebu Hureyre nakletmiş. Allah ondan razı olsun. Şu cümleyi okuyayım. Geçen hafta okumamıştım. İbn-i Kesir, bu İbn-i Kesir tefsirle biliniyor. Aynı zamanda tarihin en büyük alimidir. Aynı zamanda hadisin en büyük alimidir. Aynı zamanda fıkhın en büyük alimidir. Elimizde 3 kitabı var. Tefsir, tarih ve hadis kitabı var. Fıkıh kitabı kayıptır. Bulunmadı şu ana kadar. Eğer bulunursa uğruna gece gündüz gidilir. Kendileri diyor ki وَقَدْ كَانَ Ebu Hureyre'te مِنَ الصِّدْقِ, sadık bir mümin olduğu, vel hifzi, hafızası çok güçlü olan bir sahabe olduğu, ve diyaneti çok dindar, mümin olduğu, vel ibadeti çok fazla Allah'a ibadet yapan sahabelerin başında geliyor, ve zehadeti çok zahid bir sahabe, vel ameli salihi ala cembin azim. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anhu böyle bir zat. Soyu belli olmayan kitaplar Ebu Hureyre'ye dil uzatırlar. Soyu belli değildir. Ha. Kim yazmış bilinmiyor. Ne bileyim Hazreti Ali Ebu Hureyre'ye yalancı demiş. Kim demiş bunu? Kim naklediyor? Soysuz kitaplar, belli olmayan kaynaklar. Hazreti Ömer ona bunu söylemiş. Söyler, Hazreti Ömer yöneticidir. Ondan daha büyük bir alimdir. Ona akıl verir, yön verir, nasihat eder. Hazreti Ebu Hureyre'den gelen çok fazla hadisin nedeni geçen hafta söyledik. Uzun yaşaması, ehli kitaptan hadis almaması, asla Yahudi ve Hristiyanlardan rivayet almadı Ebu Hureyre. Medine'de yaşaması, uzun yaşaması, 59 yaşında vefat etmesi, Hicretin 59 senesinde vefat etmesi ve sonra Medine'de hadis halkası oluşturması. İnsanları hadise çağırdı. Ve Hazreti Ebu Hureyre Ona gelen itirazlara cevapları geçen hafta verdik. Diyor beni konuşturan bir ayet var cemaat. Hepimiz için önemlidir bu ayet. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di mâ beyyennâhu linnâsi fil kitâbi ulâike yel'anuhumullah ve yel'anuhumul lâ'inûn. Allah subhanehu ve teâlâ İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ. Bu beyinat, apaçık deliller, bu ilim, bu vahiy indirdikten sonra bunu ketme uğratanlar, gizleyenler, kitapta açık bir şekilde Kur'an yoluyla açık bir şekilde Allah'ın indirdiği ilmi gizleyenler, Allah diyor Allah'ın laneti ve mel'unlerin laneti onların üzerindedir. Ebu Hureyre diyor ki beni konuşturan bu hadisti, bu ayetti. Muaz bin Cebel ölüm yatağında bir söz işitmişti. O anda söyledi cemaat. Ne söyledi? Kim ihlasla, inanarak la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dese cennete girer. Bu sözü hiç kimseye söylemedi. Resulullah'tan işitmişti, söylemiyordu. Yanlış anlaşılır diye. Ve bu dini yanlış anlayan, yanlış yorumlayan birçok insan var yeryüzünde. Amel bırakırlar, ben la ilahe illallah dedim yeter bana. Namaz daha kılmaz, oruç tutmaz, zekat vermez, cihada gitmez. Müminlerle beraber olmaz ve mümin olduğunu iddia eder diye bu hadis bana yeter, ben la ilahe illallah söyledim, bu beni cennete götürür. Muaz bin Cebel bu korkuyla bu hadisi söylemedi insanlara. En son ölüm yatağında dedi ki sevgilim Resulullah bizlere bu sözü söyledi ve bu sözü söylememin nedeni de onun başka bir sözüdür. Men keteme ilmen ulcime bilicami minen nar. Kim ilmi ketim ederse, gizlerse ateş geminden bir gem ağzına vurulacak. Resulullah'ın bu sözü benim size onun bu sözünü söyletiyor. Hazreti Ebu Hureyre muttaki biri, Allah'tan korkan. Biliyorsunuz geçen hafta söyledik. Hazreti Ömer diyor ki falancanın evinde Resulullah ne söyledi? Dedi ki Resulullah dedi ki benim söylemediğimi söyleyenlere yerlerini cehennemde hazırlasınlar.